Merhaba arkadaşlar. Bugün Object Oriented'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta Object Oriented'a giriş yaptık. Ha. Geçen hafta Object Oriented'a giriş yaptık.
Geç mi başladın acaba?
Yani hep geç başlıyoruz zaten. Maşallah sınıfın e, <laughs> hep geç geldiği için genellikle on buçukta başlıyoruz ama bugün biraz daha geç olmuş. Saat on bire çeyrek var. Neyse. Encapsulation işledik, Constructor işledik, Object Initializer işledik, Access Modifier işledik. Ee, Pazar gün Inheritance'ı, mirası işledik. Daha sonra polimorfizmi, yani çok biçimleri işledik değil mi? Bu hafta devam ediyoruz arkadaşlar. C Sharp'ta arkadaşlar beş tane temel tip vardır. beş temel tip diyoruz bu. Bunlar struct,
Nasılsın?
enum,
Nasıl?
class,
Hmm, ben de başladım.
delegate,
Benim de çenem geç kaldı hocam bugün.
hı?
Çenem geç kaldı valla.
Hmm.
Hmm.
Al bakayım, al. C Sharp'ta beş tane temel tip vardır arkadaşlar. Bunlar struct, enum, class, delegate ve interface. <laughs> Sizin de fark ettiğiniz gibi biz daha bunlardan bir tanesini gördük. Class. Ama diğerlerini de görmeye devam edeceğiz. Delegate, interface, struct, enum. Bugünkü göreceğimiz konu arkadaşlar struct'tan başlayacağız. Struct'ı göreceğiz, enum'u göreceğiz. Daha sonra interface'e devam edeceğiz. Struct nedir? Struct arkadaşlar class'ın daha basit, daha küçük hali. Nasıl yani? Eğer bir sınıf içerisinde polimorfizm kullanmayacaksanız, yani bir sınıftan aldığınız miras alıyorsunuz ya bir sınıftan, miras yoluyla gelen bir metodu ezmeyecekseniz veya herhangi bir sınıftan miras almayacaksanız, ne bileyim bir interface'i implemente etmeyecekseniz, bu gibi kompleks işlemleri yapmayacaksanız sınıf içerisinde bu sınıfları struct olarak tanımlayabiliriz. Class'ın daha basit hali. Miras almayacaksak, polimorfizm kullanmayacaksak, interface'i implemente etmeyeceksek struct olarak tanımlayabiliriz. Tanımlamasak olmaz mı? Miras almasak da, polimorfizm kullanmasak da struct, e, class tanımlasak olmaz mı? Olur. Niye struct tanımlamalıyız? Yani struct tanımlamanın bize avantajı nedir, dezavantajı nedir? Bir dezavantajı yok arkadaşlar. Ama e, kompleks bir işlem yapmadığımız zaman struct olarak tanımlayabiliriz. Bize avantaj şu. Struct tipleri class tiplerine göre RAM'de daha az yer kaplarlar. Yani sen basit bir işlem yapacaksan, sınıfı basit bir işlem için tasarlıyorsan daha fazla yer kaplamasını engellemek için struct olarak tanımlayabiliriz bu durumda. Şöyle bir örnek vereyim.
Bir tane öğrenci sınıfı yazdığımızı düşünelim. Öğrenci isminde bir tane sınıfımız var. İçerisinde derslerini tutmamız lazım değil mi? Veya bir tane ders tuttuğumuz varsayalım. Dersin birden fazla alt bilgisi var mı? Var değil mi? Adı var. Saati var. Ne bileyim kitabı var.
Kredisi var.
Ne?
Kredisi.
Kredisi var. Gibi birden fazla alt bilgisi var. Biz class ne zaman tanımlıyoruz? Eğer tutacağımız bir bilginin birden fazla alt bilgisi varsa o bilgiyi class haline getiriyoruz değil mi? Ben gidip öğrenci sınıfı içerisinde e, ders için dört tane property açmama gerek yok. Giderim bir tane sınıf açarım. İsmi ders olur. Bu ders sınıfı içerisinde dört tane property tanımlarım. Daha sonra öğrenci sınıfına gelirim. Derim ki öğrenci sınıfı içerisinde ders tipinde bir eleman olur. Dolayısıyla içerisinde ben ders tipinde bir eleman veririm. İçerisinde ders bilgisinin altında dört tane bilgi olmuş olur. Proje açıyorum. Ve bu ders bilgisi içerisinde arkadaşlar benim miras kullanmama gerek yok. Bir interface implement etmeme gerek yok. Ne bileyim bir polimorfizm çok biçimli kullanmama gerek yok. Dolayısıyla bu ders elemanını class yerine struct olarak tanımlamak benim yararıma olacaktır. Yeni bir proje açıyorum. on beş, on iki, on iki, altı struct. Struct ne demekti ya? Yapı mı demekti? Yapı. Structure, yapıcı. Yapı. Doğru.
Tip, tip olan ders mi olacak, struct mı olacak?
Efendim?
Tip olan mavi, koyu mavi var ya, o ders mi olacak yoksa struct mı olacak?
Tipi struct olacak, ismi ders olacak. Bakın. Geliyorum. Projeye sağ tıklıyorum. Add new item. Bir tane class seçiyorum ve ismine diyorum ki öğrenci. Öğrenci isminde bir tane sınıf oluşturuyorum. Diyorum ki öğrencinin adı olur, soyadı olur, okul numarası olur, sınıfı olur diyorum. Bir de öğrencinin ders bilgisini tutmak istiyorum değil mi? Gelip buraya ben dersle ilgili dört tane property tanımlamam. Giderim onun yerine ders diye bir tip oluştururum. Bu dört property'yi ders ile ilgili sınıfın içerisinde tasarlarım. Ve gelirim buraya derim ki senin ders tipinde bir elemanın vardır. Gidiyorum. Arkadaşlar struct eklerken direkt projeye sağ tıkla add new item'dan struct ekle diye bir yöntem yoktur.
Sağ tıklıyorum. Projeye add new item diyorum. Burada ararsanız struct diye bir şey bulamazsınız. Biz class ekleriz. Ders isminde. Burada yazan class'ı siler, yerine struct yazarız. Direkt projeye sağ tıkla add new item deyip menüden struct diye bir eleman bulamayız. Class ekleriz. Class'ı silip oraya struct yazarız. Diyorum ki dersin string olarak adı bulunur. String olarak kitabı bulunur. Integer olarak kredisi bulunur. Yine integer olarak ders saati bulunur diye dört tane property tanımlıyorum. Ve daha sonra öğrenci sınıfına geliyorum, diyorum ki prop tab tab, benden tip istiyor ya, tip istediği kısma diyorum ki ders. Dersi. Bakın gittim kendim bir tane tip oluşturdum. Ders isminde. Daha sonra kendi oluşturmuş olduğum tipin içerisinde bu tipten bir property oluşturdum. Ders isminde bir tip oluşturdum. Daha sonra kendi oluşturmuş olduğum öğrenci tipinin içerisine ders tipinde bir property ekledim. Bakın şuraya geldiğim zaman öğrenci yazıyorum. Sol tarafındaki simgeyi görüyor musunuz? Turuncu böyle dallanmış bir simge var, görüyor musunuz? Bu simge arkadaşlar öğrenci elemanının class tipinde bir eleman olduğunu belirtir. Zaten burada yazıyor bak class diye. Ders elemanının sol tarafında ise bu şekilde masa şeklinde böyle mavi bir simge var. Bu eleman ders tipinin struct olduğunu belirtir ki zaten burada struct diye yazıyor. Fark ettiyseniz bu zamana kadar kullandığımız integer tipi, string tipi, decimal tipi arkadaşlar birer struct elemanlardı. Bakın sol tarafında aynı simge var, görüyor musunuz? Int, decimal, string class'mış gerçi. Yanlış hatırlamışım. Sbyte gibi elemanları da struct olarak kullanıyorduk bu zamana kadar. Şimdi öğrenci sınıfında sadece beş tane property tanımadım değil mi? İyi de hocam. Miras kullanmadık. Polimorfizm kullanmadık. E niye öğrenci sınıfını class olarak tasarladık da ders sınıfını struct olarak tasarladık? Şu yüzden dolayı arkadaşlar. <clears throat> Yani bu yap söyleyeceğim olay ders sınıfı için de geçerli. Ama benim şu anki yaptığım uygulamada ilerleyen zamanlarda öğrenci sınıfı bir yerde miras alabilir.
Ne bileyim interface implement edilebilir. Daha sonra e, içerisinde bir polimorfizm kullanılabilir. Böyle düşünüyorum. Ama ders sınıf için kullanılam kullanılamaz diye düşünüyorum. Kullanma ihtimali yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla şu an kullanmasam bile ileride miras kullanacaksam, çok biçimli kullanacaksam, ne bileyim interface implement edeceksem şimdiden class olarak tasarlıyorum. İleride olabilme ihtimali var diye. Ders sınıf için yok diye düşündüğüm için struct olarak tasarlıyorum. Anlaşıldı mı? Bu kadar struct. Temeldeki olayı class'ın daha basit halidir. Miras kullanmayacaksak, çok biçimli kullanmayacaksak, ne bileyim bir interface implement etmeyeceksek struct olarak tasarlayıp elemanın RAM'de daha az yer kaplamasını sağlayabilmiş oluruz sayede. Ve yanlış hatırlamıyorsam struct tipi class tipinden daha sonra çıkmıştı diye hatırlıyorum. Umarım yanlış değildir. Siz yine de çok güvenmeyin de bana.
Yok yok.
<laughs> Tamam.
C Sharp hocam.
Oo. Hoş geldin İbrahim.
Kanka neredesin sen ya?
Sınava gitmedin mi?
Hayır.
Ona da mı geç kaldın yoksa?
Yok, girdim.
Girdin çıktı. Kaçtaydı ki sınav?
Dokuz buçukta başladı.
Ha.
Alacağım bir yerden sen gidiyorsun.
<laughs> Yeni bir proje başlatıyorum arkadaşlar. on beş on iki win alt tire enum Enum isminde yeni bir proje başlatıyorum.
Döveceğim.
Enum. Enumeration'dan geliyor.
Hocam ya siz bana sizin geçen günkü videolarınızı atmıştınız ya.
Hı.
İçinde video yok.
Video yok mu?
Ha, üç, üç tane var sadece.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
Olamaz. Olamaz. <laughs> Biliyorum, olması lazım.
Ahmet Hoca'nınki tam da içinde yok. Üç tane var içinde sadece.
Bilmiyorum, bir daha bakalım.
Ha? Bir bakalım.
altmış olması lazım, bakalım.
Hocam bayağı bir kaçtı dışından ya.
<laughs> Windows Form sen en son geldiğin zaman ne işliyordu?
Canımsın buna. Bence bunda sen de çekebilirsin.